Bu arada senin sayende baktım. Bunun sesleri niye bende gelmiyor? Geçiyorum bunu. Yeni Battle Pass bu. Yeni Battle Pass. Sayfası böyle. Mesela Superman coming soon diyor. Coming neyse artık. Siyah bayağı iyi ya. Battle Pass'in böyle sayfaları var. Battle Pass'e bakacağız. Şimdi. Şimdi ilk başlangıcımız bu. Ee, bu da arkalığımız. Nasıl? Bence böyle daha güzel olmuş ya. Ne diyorsunuz? Nasıl aga? Oy he. Skin de bu. Bunun her şeyini değiştirebiliyorsun. Şurayı e, altını da bayağı bir değiştirebiliyor olman lazım abi. Güzel. V-Bucks'ımızı da alıyoruz. yüz V-Bucks gene her zamanki gibi. Bence bu, bu şekil güzel olmuş yani. Görme açısından. Bu ee, gitarımız abi. Size müzikler çalarım burada. Ulan beyiz. Oy he. Bu da vurdukça kırmızıya falan mı dönüyor galiba? Bu da kızımız. yüz V-Bucks'ımız her sayfada var. Buna bakalım. Kızımız abi. I don't believe in humans. O insanlara inanmıyorum diyor. İnancım yok diyor. Wow. Special bro. Güzel, bu kızımız biraz şey.
Ha, şöyle bir artısı olabilir bu sistemin. Mesela bak şu V-Bucks'ları önceden alabilirsin, anladın mı? V-Bucks'a ihtiyacın vardır. V-Bucks'ları önceden alabilirsin. Mantıklı. Evet, herkesin beklediği bu neymiş? Bu biraz değişik. Güzel duruyor. Fena değil. Ben bunu beğendim nedense. Bu da arkalı. Bu da karakterimiz abi. Nasıl? Aldın mı? Kodumla alanlar şey yapsın. Alperalp Atlantire'yi kullanmayı unutmayın. Discord'da atsın. Heh, geldi bizimki. Oy he. Bunların büyük ihtimal ikinci stilleri falan da var. Güzelmiş abi bu. Teklisi varsa güzel bu. Oo. Güzel güzel. N T N T. Arkalık. Aa. Diyor ki bu efektler diyor mesela gece atlıyorsan, bu gündüz atlıyorsan kırmızı oluyor. Gece atlıyorsan böyle oluyor. Yani harita hangi şey aşamadaysa öyle oluyor diyor. Oy he. Oranı bana bir arkadaşlar, fakir değilim ama bana bir hediye edecek varsa alırım yani. Hediye edecek varsa alırım. Bu arada bu ikiye bölünüyor arkadaşlar. Neymiş ya? Ben böyle bir tip olsam ne yapardınız? <laughs> Maşallah yani. Bu da ikiye bölünmüş hali arkadaşlar. Skirt. Hop, içinden uzaylıymış bu. Tipi de bu. Tatlış mı tatlış. Aa, bu da güzel. Fena değil. Skin'e bakalım bir. Diyor ki her erkeğin içinde bir kadın vardır. Mı demek bu? Ne demek? <laughs> Uzaylı selamı. Oo, bu iyiymiş. Burayı YouTube'a video olarak atacağım ya Aleyna. <clears throat> Oy. Güzel güzel.
Sığmıyor mu Discord'a? Enti güzel. Fena değil. Bu ne lan? Ana. Pete bak. Bu iyiymiş. Matrix'teki <coughs> Matrix'teki şeye benziyor bu ya. Aa, bizim kızımız geldi. Doktor. Doktormuş. Güzel. Kılıcı da bu. Oy ha. Güzel lan. Back bling'i de bu. Baya güzel baya. Nitro mu lazım? Bu da kızın doktorun şeyi. Giyinmiş kuşanmış hali. Bu da doktorun şeyi mi, arkadaşı mı? Ne anlamadım ki. Güzel. Dinlenelim biraz. Mesela çok adam vurduk o gün. Hop şöyle. Ah. Zaten yaz sezonu. Ve onuncu sayfada Rick Sanchez, Rick var. Benim ee, Rick'in de şeyi bu. Yeşil, hepimizin bildiği portalı. Ama şunu ne yapmışlar abi? Bunu ne yapmışlar? Morty'yi ne yapmışlar abi? Abi Morty ne ala, ne yapmışlar <laughs> Morty'yi ya? İnşallah düzgün bir karakter olarak onu da açabiliyoruzdur. The Rick Dance. Güzel. Oy ha. Tamam, Rick and Morty sayfası da bu. Diğer sayfalara bakalım abi. Oo. Iy. <laughs> Neler var lan?
Rengi nasıl olsun? Rengi de bu olsun. Oy. Göz kırpıyor ya bir de. Ha, suite'inin rengi. Oo. Kaç tane şey gelmiş lan, ne bu? Armor. Glow'u yeşil rengi versin. Amblemi. Amblemi nerede? Burada. Lama. Nasıl? Bayağı iyi değil mi? Insta D M bakacağım. Büyük ihtimal e, çekişse bonuslara gelelim abi. Bonuslarda bunlar şeyi. E, diğer hallere. Çok cool değil mi ya? Bu coolmuş ha. Cool bir kıza benziyor. Gitarın diğer hali. Oo. Resmi. İkiye bölün kızım. Bölün oğlum. Şu kızı da göstermesi lazım ama. Nasıl böldüreceğiz bunu? Bölünmüyor. Believe. Bu siyah hale. Toxic Rick. A. Za. Bayrox bakacağım. Insta D M'e. Oradan şey yapacağız. Aa, bu da iyiymiş lan. Bu da deli. Buralarda soru işareti arkadaşlar. Daha belli değil. Ee, güzel sezon. Süpermen'imiz de var böyle. Süpermen de gelmiş. Hoş gelmiş adaya. Süpermen fena değil. Nasıl? Bayağı iyi değil mi? Bu da siyah hali. Siyah hali bayağı başarılı bence ya. Ne diyorsunuz? on üzerinden bir puan verin çabuk. Gördüklerinize.